Evet, iki bin yirmi beş Osman Yıldırım Kurban Organizasyonu vesilesiyle bu Afrika ülkesi Kamerun'dayız inşallah. Kıymetli izleyicilerimiz, Allah-u Teala hepinize razı olsun inşallah. Elhamdülillah. Her şeyden önce her şeyden önce Allah hamdolsun inşallah. Bu nimetin dolayı Allah şükrediyoruz inşallah. Allah razı olsun. Evet inşallah şimdi kurbanlık hayvanları hazırlayıp inşallah etlerini fakirleri dağıtıyoruz inşallah. Bu fakir insanlara ve yetimleri merkez Akin eti inşallah. Rabbim razı olsun inşallah. Teşekkür ederiz. Ne murad ederse Rabbim sana söyle inşallah. Bismillah ala bereketillah. Allah razı olsun inşallah. Evet bunlar inşallah bu şekilde inşallah dağıtıyoruz inşallah. Yetimleri ve fakirleri inşallah. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Maşallah. Allah razı olsun inşallah. Teşekkür ederiz. Maşallah maşallah. Ne murad ederse Rabbim sana söylesin. Allah razı olsun inşallah bunlar. Ee, bu şekilde inşallah. Allah razı olsun inşallah ettirin fakirleri dağıtıyoruz inşallah. Bu fakir insanlara ve yetimleri merkezi Akin eti. Rabbim razı olsun. Teşekkür ederiz inşallah. Maşallah Rabbim sizlerden razı olsun. Teşekkür ederiz. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Teşekkür ederiz. Ne murad ederse Rabbim sana söylesin. Evet evet inşallah. Bunlar bu şekilde inşallah Rabbim razı olsun. Evet Allah razı olsun inşallah. Teşekkür ederiz. Bunlar bu şekilde inşallah. Maşallah maşallah Rabbim razı olsun. Teşekkür ederiz. Ne murad ederse Rabbim sana nasip eylesin. Rabbim hayırlı razı olsun. Teşekkür ederiz inşallah. Evet inşallah bunlar bu şekilde dağıtıyoruz. Teşekkür ederiz inşallah. Osman Yıldırım vesilesiyle inşallah Rabbim sizlerden razı olsun.